Merhaba sevgili gençler, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler sizlerden çok umutluyuz. Sizlere çok güveniyor, inanıyoruz. Çünkü biliyoruz ki biz başarının ilk anahtarı inanmaktır. Zaten biz dünya ve ahiret mutluluğuna ulaşmak için ilk önce iman etmiyor muyuz? Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kaza ve kadere, yani hayrın ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmıyor muyuz? Sonra biz şehadet getirmiyor muyuz? Allah'tan başka ilah yoktur ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onun kulu ve elçisidir diye şehadet getirmiyor muyuz? İşte bizler size inanıyoruz. İman ne demekti sevgili gençler? İnanmak, güvenmek, tasdik etmek, onaylamak. Biz sizlerin enerjisine, biz sizlerin bilgisine, biz sizlerin gençliğine, yapabileceklerinize inanıyoruz. Yani sizlere güveniyoruz. Sevgili gençler, sizler de kendinize güveniyor musunuz? Yoksa sizi eleştirenlerin eleştirileri altında eziliyor musunuz? Yok Z kuşağı, yok bunlardan bir şey olmaz, hiçbir şey başaramazlar diyenleri haklı mı çıkartacaksınız? Hayır, tabii ki hayır. Onlar haklı değil ve sizler de onlar haklı olmasın diye elinizden geleni yapacaksınız. Çünkü önünüzde başarılı gençler var. İster tarihi şahsiyetlerden, ister günümüzden örnek alın ama başarılı gençleri örnek alın. Biraz örnekleyelim mi isterseniz? Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde bir Hazreti Ali'yi okuyun isterseniz. Gençlik ve başarı ne demek hemen anlayacaksınız. Hazreti Üsame'yi okuyun. En genç komutanı Zeyd bin Sabit'i kısa zamanda dil nasıl öğrenilir ondan okuyabilir, ondan öğrenebilirsiniz. Daha sonraki dönemlerde Ebu Hanife'leri okuyun. Bir toplumun sorunları nasıl çözülür o gözlükle bir bakmaya çalışalım. Yine tarihimiz şanlı fatihlerle, şanlı komutanlarla dolu, onların hayatlarını okuyalım. Alparslanlar, Ertuğrullar, Osman Gaziler, Sultan Mehmet Hanlar, yani fatihler, Yavuzlar. Ve bizler sadece askeri alanda ya da dini alanda başarılı insanlar yetiştirmedi tarihimiz. Bizim tarihimizde tıp alanında, yani sağlık alanında, mühendislik alanında, matematik alanında, astronomi alanında, fen alanında, sosyal alanda, tarih alanında onlarca mükemmel örnek barındırıyoruz. Peygamberimiz bize birinci örnektir. Çünkü insanlığı yaratan, yaşatan, rızıklandıran, her türlü nimetleri bahşeden Rabbimiz buyurdu ki: لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولُ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا.
Eğer siz Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsanız ve Allah'ı çok zikrediyorsanız Allah'ın Resulü'nde sizin için en güzel örnek vardır. Yani bizler en güzel örneğin ümmetiyiz. O gençlere çok güvenirdi. Yaptığı işlerde ilk önce gençlerle istişare ederdi. Bedir, Uhud, Hendek, Hudeybiye, Mekke'nin fethi, Hayber ve onlarca olayda gençlerin fikrini aldı. Gençlerin kararlarına önem verdi, onları dinledi. Evet, şimdi sıra sizde. Peki siz de Peygamberimizin hayatını yakından tanımak, bilmek istemez misiniz? Bizler Enderuni Muhabbetler YouTube kanalı olarak her gün sizler için Peygamber Efendimizin hayatından bir kesiti sunmaya çalışacağız. Ve yaz tatilinizde en güzel örnek, en güzel önder, alemlere rahmet Efendimizin hayatını baştan sona dinlemiş olacaksınız. Ne dersiniz, değmez mi? Her gün saat on dokuzda gelin başka randevularımızı iptal edelim ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını öğrenmeye çalışalım. Ve onu okuduktan sonra, onu dinledikten sonra hayatımızın değişeceğine yürekten inanalım. Çünkü o beş yüz yetmiş bir altı yüz otuz iki yıllar arasında, özellikle de altı yüz on yılında peygamberlik geldikten sonra insanlığın hayatını değiştirdi. Yani insanlık değişti, gençlik değişti ve dünya değişti. Nasıl mı? Cahiliye diye adlandırılan dönem, yani putperestliğin hakim olduğu, kız çocuklarının diri diri toprağa gömüldüğü, içki, kumarın had safhaya ulaştığı, faizin, zinanın artık suç olmaktan çıkarıldığı bir dönemde Peygamberimiz cehalet asrını ilimle, irfanla, güvenle, imanla, salih amelle, en önemlisi de gençlerle birlikte başardı ve cehalet asrı saadet asrına dönüştü. Biliyorum günümüzde de çok fazla güvensizlik ortamı var. Yani insanlar inanç açısından problemli, amel açısından problemli, ahlak açısından problemli, hukuk açısından problemli ve en önemlisi de insanlar ailevi yaşantı olarak problem yaşıyorlar. Yine çözüm İslam'da, çözüm gençlikte. Siz önce Allah'a iman edecek, sonra peygambere inanacak, arkasından Allah ve Resulü ne emretmişse onları yerine getireceksiniz. Ve inanıyorum ki tekrar saadet asrı bizlerle olacak. Bizler de saadet asrının neferleri olacağız. Siz hazırsanız bizler de hazırız. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin arzu ettiği, yetiştirdiği gençliği bugün de yine Peygamberimizin rehberliğinde yetiştirebilir ve arkamızdan gelecek nesle İslam'ın güzel amellerini, güzel ahlakını ulaştırabiliriz. Evet, biz sizlere güveniyoruz. Her alanda güveniyoruz. Sadece dini alanda, sadece tarih alanında değil, buluşlar noktasında da insanlığın hayatını değiştirecek başarılar elde edeceğinize inanıyoruz. Evet, asrımızın İbn Sina'ları, asrımızın Farabileri, İbn Rüşd'leri sizler olacaksınız. Yeni Gazaliler, yeni Ömer Hayyamlar siz olacaksınız. Ve inanıyorum ki tarih yeniden yazılacak. Siz inanın, bizim size inandığımız kadar. Allah'a emanet olun.